Özel kuvvetler genellikle gizli ve bazen de tehlikeli operasyonlar yapmak üzere eğitilmiş askeri birimlerdir. Ülkeye bağlı olarak bu görevler gizli operasyonlardan terörle mücadeleye kadar her şeyi içerebilir. Biz de bugün size dünyanın en iyi özel kuvvetlerinden bahsedeceğiz. İşte karşınızda dünyanın en iyi ve en seçkin özel kuvvet ekipleri. İngilizlerin SAS askerleri komando operasyonlarında dünyanın en iyileri olarak kabul edilmekte. İngiliz SAS'ın dünyanın en seçkin birliklerinden biri olduğuna eminiz ki kimse şaşırmaz. Çünkü dünyadaki çok sayıda özel kuvvet birlikleri askeri modellerini SAS'ı örnek olarak tasarlamaktadır. 1941 yılında kurulan SAS ilk başlarda düşman hatlarının gerisinde görevleri tamamlamak için kullanılmışlar. Birlikler, düşman limanları, depo üsleri ve hava alanları gibi birçok sabotaj görevini yerine getirmiş. Kendinden sonra gelen tüm özel kuvvetlere model olarak tanımlanan SAS, şu an çok çeşitli özelliklerden oluşan 4 hava filosuna ayrılmıştır. Düşman hattının gerisinde gizli operasyonlar yürütmekte uzman SAS'lar, iletişim ya da ikmal merkezlerinin sabote edilmesi konusundaysa üstad kabul edilmekte. Bu askerler müttefiklerin bombardıman uçaklarına rehberlik yapıp istihbarat sağlamakta. Hafif silahlarla donatılmış SAS'lar 50 kişilik ekiplere ayrılmakta ve herkesin kendi görevi bulunmaktadır. SAS'a adam almak çok katı kurallara bağlı. 100 aday arasından sadece 10 kadarı fiziksel, psikolojik ve teknik formasyondan geçebilmekte. Bunlardan da sadece 5'inin SAS'ta yer alabildiği bilinmektedir. Zaten sıradan halk asla SAS'ın adaylar listesinde yer almaz. Genellikle hava ya da komando geçmişi olması beklenmektedir. Yılda iki kez yapılan seçmeler sırasında 200 aday 65 kilometrelik zorlu parkuru 20 saatte geçip zorlu seviyeye ulaşmaya çalışır. Ayrıca adaylar savaşta hayatta kalma tatbikatları, 7 kilometreyi 30 dakikada koşma, 4 kilometreyi 90 dakikadan az bir sürede yüzme gibi zorlu parkurları bitirmek zorunda. Tüm bunlardan sonra ise kaçış ve kaçırma tatbikatı yapılır. Bu aşamayı geçenlerse 36 saat yorucu koşullardaki devriyelere katılır. 200 adayın katıldığı bu süreçtense yalnızca %20'si bir üst aşamaya geçebilir. Bu süreçten başarıyla geçen yaklaşık 30 erkekse operasyonel bir filoya transfer ediliyorlar. Elbette burada da zorlu eğitim ve testler onları beklemekte. İngiliz SAS'a sadece erkekler katılabilirken geçtiğimiz yıl ilk kez bir kadın başvuru yapmıştır. Kadının kim olduğu bilinmiyor fakat özellikle Afganistan'da büyük başarılara imza attığı söyleniyor. Son olarak İngiliz SAS dünya çapında saygı ve onur kazanan son derece seçkin bir özel kuvvet. Zaten şu ana kadar da çok sayıda savaş ödülü almışlardır.
Navy SEALs, Amerikan donanmasının özel kuvvetleri. İsimlerindeki SEAL kelimesinin anlamı Sea deniz, Air hava ve Land yer anlamına gelir. Bu özel kuvvet birimi konvansiyonel olmayan savaş, antiterörizm, direkt saldırı ve özel keşif görevlerinde kullanılırlar. Birçok ülkede Bahriye komandoları olarak da bilinirler. 1962 yılında John F. Kennedy tarafından kurulan Navy SEALs kuvvetlerinin yapamayacağı neredeyse hiçbir şey yoktur. 1960'lı yıllardan beri Kore Savaşı, İran-Irak Savaşı, Basra Körfezi Savaşı, Afganistan'daki savaş ve Filipinler'deki savaşlara katılmışlardır. Dünyanın sayılı özel kuvvetlerinden biri olan Navy SEALs, botla, helikopterle, denizaltıyla, yüzerek ya da paraşütle düşman hatlarının arkasına sızıp orada operasyon yaptıktan sonra kendi imkanlarıyla geri dönerler. Şu anda 8 Navy SEAL grubu bulunmakta. Amerikan donanması özel kuvveti Navy SEALs'a katılabilmek için 2 dakikada 42 şınav, 50 mekik çekmeniz, ayrıca da 11 dakikada 1,5 millik koşuyu tamamlamanız gerekmekte. Tabii ki bunlar sadece eğitimin öncesinde kısa bir süreç. Navy SEAL olabilmek için yapılan testlere katılanların %77'si bu testler sonunda elenmektedir. Daha sonra Navy SEAL olmaya hak kazananlara 11 ay süren ağır bir eğitim verilmekte. Navy SEALs 2015 yılına kadar sadece erkeklerden oluşan bir birlikti. Fakat sonrasında kadınların da bu ekibe katılması gerektiğine karar verilmiş. Navy SEALs'e ilk 2017 yılında bir kadın başvuru yaptı ve eğitimlere başladı. Ancak bir hafta sonra zorlu eğitim ve yaşam şartlarına dayanamayıp ayrılmıştır. Huntsman Corps, Danimarka ordusunun özel kuvvet birimidir. İlk olarak 1785 yılında kurulmuş ancak yıllar içerisinde birçok isim değiştirmiştir. 1961 yılında ise Huntsman Corps ismini almıştır. 1961 ve 2009 yılları arasında 350'den fazla asker yetiştirmiştir. Uzun bir süredir var olmasına rağmen elit eğitimli askerlerin ilk görevlerine yerleştirilmesi 1995 yılında olmuştur. Artık eğitim ve sıkı çalışmalarını test etme zamanı gelmiştir. 6 kişilik bir ekip Saraybosna'ya karşı keskin nişancı görevi için gönderilmişler. 2004 yılında ise Afganistan'da gösterdikleri çabalardan dolayı ödül almışlardır. Huntsman Corps'a katılabilmek tahmin de edebileceğiniz gibi kolay değil. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak formda olmanız gerekmekte. İlk aşamada 5 günlük süreçte yüzme ve oryantering gibi alanlarda eğitim alınıyor. Daha sonra 8 haftalık bir devriye eğitiminin ardından değerlendirmeye girmek gerekli. Eğer ki bu yorucu eğitimler sonucunda mükemmel olmayı başarırlarsa o zaman fiziksel özelliklerini test edecek başka bir evreye geçiş yapıyorlar. Burada 2 hafta paraşüt eğitimleri onları bekliyor. Diğer 2 hafta kapalı devre dalış eğitimi alınıyor. Günümüzde Huntsman Corps 150 askerden oluşmakta. Hepsi de sabotaj, terörizm başta olmak üzere diğer birçok konuda uzmandır. Programlarını İngilizcelerin Special Air Service askerleri ve Amerikan Donanma Birliklerinden modelleyerek hazırlamaktadırlar.
Hindistan'daki Marcos'u daha önce duymamış olsanız bile bu onu hafife alamayacağımız anlamına gelmiyor. Deniz Komandoları veya Marcos olarak da bilinen Indian Marcos, Silahlı Kuvvetler Özel Operasyonlar Bölümünün bir parçasıdır. 1980'lerin sonlarından beri var olan Marcos, karada, denizde ve gökyüzünde her türlü görevi üstlenebilir. Ancak denizcilik operasyonlarında uzmanlaşmıştır ve yaklaşık 2000 personeli bulunmaktadır. Marcos'un bir bireyi olmak da oldukça zor. Eğitim öncesi aday seçmeleri için başvurular 3 gün sürmekte ve başvuruların %80'i geri gönderilmektedir. Daha sonra ise çok katı bir eğitimden geçilmesi gerekilmekte. 20'li yaşlarında olan erkeklerin seçildiği Marcos'a tamamen girebilmekse tam 2 yıl sürmekte. 2 yıllık eğitimde hava operasyonları, terörle mücadele, korsanlıkla mücadele, geleneksel olmayan savaş eğitimi ve daha fazlası öğretilir. Indian Marcos'a katılmanın ilk adımı 3 günlük fiziksel uygunluk testi ve yetenek testidir. Başvuruların %80'i tarandıktan sonra geri kalan %20'si cehennem haftası olarak adlandırılan haftaya geçiş yapar. Bu süreç Amerika Deniz Kuvvetleri SEAL'ın işe alımları için uyguladığı süreçten farksızdır. Uykusuzluk ve ağır antrenmanların olduğu bu zorlu süreçtense sadece adayların %2'si geçebilmekte. Eğitim programında silah kullanımından savaş istihbaratına, terörle mücadele, komando becerileri ve paraşütle atlama başta olmak üzere her şey yer almakta. Adayların kendi rızalarıyla eğitimlerden ayrılma oranları ise %90'dır. Gerçekten bu birim içerisinde yer alan kişiler çok özel ve gerçekten de çok başarılı. Örnek verecek olursak, 2017 yılında Aden Körfezi'ndeki korsanlardan Hindistan'a ait bir yük gemisini kurtarmışlardır. JW Grom, Polonya'nın önde gelen özel kuvvetler birimidir. Bu özel birlik içerisindeki askerler cerrahi yeteneklerini kapsayan bir dizi tıbbi eğitimden geçerler. JW Grom'un dünyanın en seçkin özel kuvvet birimlerinden biri olması birçoğunuzu şaşırtmış olacaktır. Ancak bu özel birlik her biri yüksek eğitimli askerden oluşur. 1990 yılında kurulan JW Grom, terörle mücadele başta olmak üzere sıra dışı savaş özel hizmetleri için eğitilmişlerdir. 2002 yılında JW Grom'dan 40 kişilik bir ekip, 2003 Irak işgali için Afganistan'a konuşlandırılmıştır. Bu operasyonda birçok önemli ve stratejik hamleler yapmışlar. Bu seçkin kuvvete katılmaksa tahmin edebileceğiniz gibi kolay değil. Çünkü eğitim süreci oldukça titiz ve zorlu. Adaylar psikolojik, fiziksel ve dayanıklılık testlerinin hepsinden geçmek zorunda. Bu ilk aşamadan geçtikten sonra ise paraşütle atlama, terörle mücadele ve diğer özel operasyonlar için eğitim alıyorlar. Askeri eğitimlerin dışında Grom askerleri sağlık ve tıbbi müdahaleler alanında da eğitiliyorlar.
Dünyanın en seçkin, en iyi özel kuvvetlerinden biri elbette Bordo Bereliler. 1952 yılında ülkemizde kurulan Bordo Bereliler yıllardır ülkemizde ve dünyada büyük işler yapmaktadırlar. Türkiye'nin iç ve dış tehditlerini bertaraf edilmesi amacıyla her türlü arazi ve iklim koşullarına dayanabilecek özel bir tim oluşturma ihtiyacı duyulmuştur. Bu sebeple kurulan bu timin görevleri arasında zaman zaman devlet büyüklerinin korumalığını yapmakla beraber asıl olarak olası bir savaş durumunda halkı örgütlemektir. Ayrıca Bordo Bereliler 2004 yılında Almanya'da yapılan Dünya Özel Kuvvetler Şampiyonası'nda 26 Özel Kuvvet Birliği arasında birinci olmuştur. Dünyanın en iyi özel kuvvetlerinden herhangi birine girmek için gerekli özelliklere ve becerilere sahip olduğunuzu düşünüyor musunuz? Bir özel kuvvet askeri olmak isteseniz bu hangisi olurdu? Tüm cevaplarınızı bize yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.